Evet, devam edelim arkadaşlar. Aynı zamanda da doğum haritalarınızda 22 derece ve 26 derecelerde Oğlak, Yengeç, Terazi ve Koç burcu varsa en fazla etkiyi alabilecek burçlar arasında diyelim. Ben nacizane şöyle diyorum. Haritalarınızda Oğlak, Yengeç, Terazi ve Koç varsa evet, perde açılıyor ve sahne sizin. Onların göz önünde olacağı, çok fazla haritalarında bu yengeç, oğlak, terazi, koç olanları etkileyecek bir yeni ay bizimle birlikte arkadaşlar. Akrep ve balıklar bu yeni aydan çok güzel etki alacaklar. Demek ki aynı zamanda da yengeç gıdayla da ilgilidir. Gıda fiyatlarımızda kesinlikle yükselişler olabilir. Gıdayla ilgili zamlar daha da fazla duyabilirsiniz. Başlayamadığınız şeylere başlayabilirsiniz. Bitiremediklerinizi bitirebilirsiniz. Bu yeni ayın böyle değişim, dönüşüm ve yenilikçi bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Sizleri çok seviyorum. Bütünün en yüksek hayrına olsun. İnşallah gönlünüzden dileklerinizi, niyetlerinizi, ne istiyorsanız gerçekleşmesini temenni ederim. Çok sıcak Kıbrıs'tan hoşça kalın.